Evet arkadaşlar merhabalar. Daha önce e, bir örneğini çizip atmıştım. Daha doğrusu birkaç örnek çizmiştim. Çizgi çalışmalarında e, nesneler farklı olabilir. Arkasından farklı desenler yapabiliriz. Yine bu çizgi bu çizgi çalışmamızda da meyve e, sepeti çizeceğiz. İçine meyveler renklendirip arkasına bir çizgi çalışması örneği yapacağız. Yani sonda da e, şey vereceğim. Birkaç öğrencimizin, bir iki öğrencimizin çalışmaları var. Örnek çalışmaları, onları göstereceğim. Bu tarz çalışmaları da deneyebilirsiniz. Onun arkasına bir çizgi çalışması. Çizgi çalışması eğlenceli olduğu için, e, çocuklar çok sevdiği için üstünde çok duruyorum. Severek yapıyorlar tabii. Evet. Hafif bir tonlama yapıyorum. Daha sonra kuru boya ya da pastel boya, sulu boya, guaj boya siz kullanabilirsiniz. Boya konusunda serbestsiniz. Hafif ışık gölge yerlerini e, tonluyorum. Daha sonra bir boyama yapacağım. Yani çizgi çalışması yaptıktan sonra da boyama yapabilirim. Ben çizgi çalışmasına direkt başlıyorum. Evet. Meyvenin tabanı altında şöyle çapraz çizgiler. Çapraz düz çizgiler şöyle. Evet. Çizgi e, çeşitlerini e, siz değiştirebilirsiniz. Ben zaten sürekli farklı örnekler paylaşmamın sebebi bu. Farklı farklı çizgi desenlerini öğrenin diye. Sürekli çizgi paylaşıyorum. E, çeşitlendirin diye. Zaten gemide de göreceksiniz. Sondaki e, öğrencilerimizin çalışmalarını da göreceksiniz. Evet, şöyle. Sadece şey olması, e, çizgi olması önemli değil ve siyah, e, beyaz e, desenler yaparsanız o da çok yakışıyor. Onu göstermek için bunları yapıyorum tabii. Evet, şurada karelerin içine bir siyah beyaz boş bırakacak şekilde içini dolduruyorum. Evet. Dediğim gibi çeşitlendirmek için yapıyorum bunu. Size örnek olsun diye. İsteyen e, arkadaşlarımız e, tek bir deseni de kullanabilir. Benim için yani sıkıntı değil bu konuda. E, mesela bu e, puantiye şeklinde olabilir. Çizgi çizgi olabilir. Kare kare olabilir. Sade küçük basit şu yaptığım dalga çizgiler olabilir. Hiç sıkıntı değil. İstediğiniz deseni kullanabilirsiniz. Dediğim gibi tek bir desen de kullanabilirsiniz. Ama benim en çok yakıştırdığım siyah beyaz çalışmalar. Ee, siyah beyaz çalışmalar böyle nesnelerin arkasında çok güzel duruyor. Tercih sizin yani sonuçta.
Şu sağ tarafa da kalın siyah keçeli kalem kullanıyorum. Yine düz çizgilerle başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şurada şöyle karmaşık bir desen çiziyorum. Çizgi çalışmaları çok eğlenceli. Severek yaparsınız bu çalışmaları. Ee, özellikle çizgi üretebiliyorsanız e, bu çalışmaları e, farklı nesnelerle çoğaltabilirsiniz. Yine bir nokta çalışması. Evet, küçük, büyük, orta fark etmeksizin. Ee, şuraya çok meyveleri çok olmasın diye genelde nokta çalışmasını meyvenin etrafına e, dolduruyorum. Yoksa meyveleri böyle boğar diye düşünüyorum. Sizin aklınızda güzel e, çalışmalar varsa onları yapıp bana sonradan gönderebilirsiniz özelde. Evet, bu şekilde. Düz çizgiler, yarım daire şeklindeki çizgilerimiz. Çizgi çalışmaları bu şekilde. Şöyle bir siyah beyaz sağ üst köşe boş kaldığı için orada bir siyah beyaz desen ekleyelim ki çok kötü görünmesin. Evet, köşede siyah beyaz ekliyorum. İçini dolduruyorum şöyle bütün çizgileri. Göze daha güzel geliyor. Şu sağ alt köşede biraz siyah beyazlık yoktu. Orada bir siyah beyazlık deneyelim. Bütün köşelerde olsun çünkü. Daha güzel olur sanki. Öyle düşünüyorum yani. Tercih sizin dediğim gibi yani. Burada tamamen serbestsiniz. İstediğiniz çizgiyi ekleyebilirsiniz. Şimdi meyvelerimizi boyuyorum. Evet. Muzu boyadık. Elmayı boyadık. Armut, portakal vardı. Bir sepetimizi de boyayacağız daha sonra.
Evet, boyamamız bu şekilde. Armutu koyu ton, açık tona dikkat edelim. Üç boyut olması e, daha güzel olur. Tabii iki boyutlu çalışmalar da yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. E, yalnız ben bunda e, derinlik olsun diye üç boyut çalış, e, boyama yapıyorum. Derinlik, e, şey, ışık gölge kullanıyorum. Siz iki boyutlu çalışmalar da yapabilirsiniz. Evet, sepeti de boyuyorum. Evet, sepeti kahverengi tonlarıyla boyuyorum. Koyu kahve, açık kahve. Üzümlerimizi de boyuyoruz. Evet. Bu çalışmaların çoğu örneklendiriyorum. Tabii öbür çalışmalarımızda e, örneklerini de çoğaltıp paylaşacağız. Her çalışmadan birkaç tane çalışma türeteceğiz ki çeşitlilik olsun. E, farklı farklı e, teknikler ya da çizimler öğrenin. Siz de kendinize göre çizimler üretin. Üretkenliği artırmak için farklı çizgiler e, türetebiliriz. Onun için ben e, sadece çizgi çalışmasında değil, öbür e, çizimlerimizde de e, e, seçenekleri artıracağız. Sürekli e, yeni çalışmaları paylaşacağım. Çalış, paylaşacağım bu çalışmaları takip edebilirsiniz. E, sulu boya örnekleri, guaj boya örnekleri, kara kalem, perspektif e, vesaire. İşte bu pastel boyayla manzara çizimleri. Bu şekilde paylaşımlar yaparız. Siz de bakarak evde deneyebilirsiniz. Evet, sepete bize de şu an tonlamalarını yapıyoruz. Ee, üstüne biraz koyu kahve, altına biraz açık kahve kullandım. Hafif de biraz yeşil de karıştırdım. Siz de meyvelerinizi orijinal renklerine, üzümleri orijinal renklerine boyayıp e, sepeti güzel boyadıktan sonra işte son hali bu şekilde oluyor. Çizgi çalışmamızın. Evet, bu da arkadaş başka çalışmalar. Öğrencilerimizin çalışmaları. Evet, teşekkür ederim.